Teşkilatlanma sürecine girmemiz lazım.
Eyvallah.
Bir pandemi süreci yaşandı.
Peki.
Tam partinizin kurulma aşaması da ona denk geldiği için biraz gecikti bazı şeyler. Hemen oradan çalışmalar nasıl gidiyor? Ben soruları kısa kısa sormak istiyorum.
Teşkilat Başkanımızın öncülüğünde 18 ayrı bölgeye ayrıldık ve 18 bölge başkanının altında 90 kurucuyla birlikte 81 ilde teşkilatlanma çalışmalarını yürütüyoruz. Bunlar pandemi süreci de gerçekleştiği için Zoom üzerinden, gerek Zoom üzerinden, gerek telefon diplomasisiyle bize müracaat eden ve DEVA kadrolarında yer almak isteyen yaklaşık 100 bini aşkın üyeyi bir taramak suretiyle yönetici kadroları ortaya çıkarttık. İllere gittik. Pandemi sürecindeki yasaklar kalkar kalkmaz bütün illerde belirli isimlerle de görüşmek suretiyle hem sivil toplum örgütleri hem kanaat önderleriyle görüşmek suretiyle DEVA Partisi'ne kurucu il başkanı olabilecek ve kurucu heyet içerisinde olabilecek isimleri belirledik. Şimdi Ankara ve İstanbul ve birkaç il dışında, büyük şehirlerin dışında yaklaşık 65 tane ilde raporlar tasnif edildi ve kurucu heyette görülebilecek isimler teşkilat başkanımıza sunuldu.
Süreç ne zaman bitecek?
Şu an itibariyle önümüzdeki bir ayın içerisinde tüm illerimizde 81 ilin, Türkiye'nin 81 ilinin atamaları gerçekleşecek.
Şu an kaç tane atama yapıldı?
Şu an itibariyle, dün itibariyle 17'ye yakın ilimizde il başkanı atandı. 12 taneydi hafta sonu. Dün de zannedersem 5 ilde daha atama gerçekleşti ve 17 il oldu. Bugün de yine Ali Bey'in programından sonra devam edecek. 65 ilimizin dosyaları teşkilat başkanımızla. Önce dosyalardaki özgeçmişler üzerinden bir değerlendirme yapılıyor. Bu değerlendirmeler sonucunda Ankara'ya davet ediliyor.
Evet.
Tek tek kurucu yetki verilecek olan isimlerle Sayın Genel Başkanımızın, Genel Sekreterimizin, Komisyon Başkanımızın ve Teşkilat Başkanımızın başkanlığındaki bir heyet mülakat yapıyor. Sonra işlerinden birine başkanlık görevi, yeterli sayıda da kurucu heyet üyesi atamaları gerçekleştiriyor. Bunların tamamı önümüzdeki bir ayın içerisinde tamamlanacak. 81 ilin tamamında DEVA kadroları kurulmuş olacak. Ve bu arkadaşlarımıza da özellikle görev veriyoruz. Diyoruz ki sen kurucu yetkiyi aldın, artık bir ayın içerisinde il ve ilçe teşkilatlarını kurup bize getireceksin diyoruz. Ve bu arkadaşlarımız da il ve ilçe teşkilatlarını görev aldıktan sonraki bir ayın içerisinde oluşturup bize teslim edecekler. Ve Allah nasip ederse inşallah Demokrasi ve Atılım Partisi olarak Eylül'ün ilk çeyreğinde olağan genel kurulumuzda yapmak suretiyle seçimlerden 6 ay önce teşkilatlanmalarını ülkenin 41 ilinde Kriter o 41 ilinde, biz 81 ilinde teşkilatlanmış olarak inşallah seçimlere girecek yeterli sayıya ulaşmış olacağız.
Eylül mü genel kurulu?
Büyük kongremiz Eylül'de olur.
Büyük kurul.
Evet, tarih olarak.
Yani siz
Hedeflediğimiz tarih bu. Öncesi olabilir, sonrası olabilir. Ama illerdeki tüm atamaların önümüzdeki bir ayın içerisinde 81 ilin tamamında kurucu yetkiyi arkadaşlarımıza vereceğimiz kanaatindeyim.
Efendim vaktimiz bitti ama.